Arkadaşlar görüyor musunuz? Bakın burası tam basılan yer. Tam lağımı bastıkları yer burası. Bak. Görüyor musunuz denizin halini? Ya burada deniz artık kahverengi olmuş durumda. Çok kötü, çok gerçekten çok kötü. Ya işin kötü yanı, bakın burası lağımın basıldığı yer. Şu karşıdaki Engür'deki insanlar da burada denize giriyor yani. Şuradaki insanlar. Şurası Engür'ü. Buradaki insanlar denize giriyor burada. Görüyorsunuz değil mi? Bokun basıldığı yeri. Bakın şuranın rengine bakın. Şuranın rengine bakın. Rezalet bir durum. Yani bir insan ülkesine ancak böyle zarar verir.